Bir derde giriyorsun ve konuşacak hiç kimseyi bulamıyorsun. Yani o kadar kalabalığın içindesin ama yalnızsın. Ya kalabalığın içinde yalnızlık mı olur? Olur tabii. Yalnız olmakla yalnız hissetmek başka bir şey. Etrafın doludur. Maddeten yalnız değilsindir ama senin kalbini işitecek kimse yoktur. Yani kendini yalnız hissedersin. Ve yalnızlık gürültülü bir şeydir. Yalnızlık gürültülü. Ama yapayalnızlık çok sessiz. Kalbinin çığlıklarını Allah'tan başka duyan yok. Çünkü seni artık kimsenin duymayacağına ve cevap vermeyeceğine inanmışsın demek. İnsanları intihara sürükleyen şey kalplerindeki sese cevap bulamayacaklarına inanmalarıdır. Dua dediğin hadise buna bidon bidon bir ilaçtır. Çünkü dua eden adam anlar ki birisi var. Ve kesin cevap garantisi var mı? Kesin cevap garantisi var.